Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, yine zeytinlikteyim. İftara bir saat kaldı. Bir saattir de çalışıyorum. Ağzım kurudu, sesim çıkmıyor. Bu paylaşımı yapmak istemiyordum ama takipçilerim için paylaşmanın zorunlu olduğunu hissettim. Çünkü zeytin ağaçlarımızda artık tomurcuklar iyice şişti ve meyve salkımını oluşturmaya başlayacak. Bakın görüyorsunuz. Yaprak koltuklarındaki tomurcuklar iyice şişti. Yeni sürgünleri ve yeni çiçekleri oluşturmaya başlayacak. Tam da bu zamanda arkadaşlar organomineralin iz element takviyesini mutlaka yapmamız gerekiyor. Ve amino asit takviyesini yapmamız gerekiyor. Çünkü şu an bitki hızlı bir yapım sürecinde. Hem sürgün yapımı hem çiçek yapımı. Amino asit de bu yapım malzemelerinin yapı taşıdır. Mikro iz elementler de bu süreçte olmazsa olmazlardır. Tam da bu noktada bitkimizin ihtiyaç duyduğu, en çok ihtiyaç duyduğu iz elementleri ve amino asitleri uyguladığımızda güzel bir sürgün gelişimi, inşallah güzel bir çiçek tutumu olacak ve üreticilerimizi mutlu edecek arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçiyorum. Uygulamada aldığınız marka neyse uygulama tarifine harfiyen uyun. yüz litrelik ambalajlar için tarif verir. Onu sırt pompanız yirmi litre ise yirmi litreye çevirerek uygulayabilirsiniz. Mesela benim uyguladığım marka yüz litreye iki yüz elli mililitre uygulanır şeklinde vermiş. on litreye yirmi beş mililitre, yirmi litreye de elli mililitre olacak şekilde ayarlıyorum ve ağaçlarıma püskürtüyorum. Son bir saatim kaldı arkadaşlar. Zeytinliğin de yarısını bitirdim. İnşallah iftara kadar bitirerek bugünkü çalışmayı tamamlayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, tam bu noktada, bu dönemde sürgün ve çiçek açımı döneminde iz elementi, amino asit uygulamasını ihmal etmiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir pompa daha bitirdik. Toplamda üç pompa daha atınca zeytinlikteki işlem tamamlanacak. Bilhassa akşam serinliğini tercih etmenizi isterim arkadaşlar. Çünkü havalar çok sıcak. Eğer sabah ya da öğlen vaktinde yapılırsa su çok hızlı bir şekilde buharlaşacak ve suya karıştırdığımız o organomineral iz elementler ve amino asit etkili bir şekilde yaprak tarafından emilemeyecek. Çünkü yaprakta su varsa emilim gerçekleşir. Su yoksa emilim gerçekleşmez. Bu sebeple akşamın serin saatini tercih ediyoruz ve uyguladığımız suyun ağaçta kalma süresini artırıyoruz ve dolayısıyla uygulamak istediğimiz etken maddelerinde etkileşim süresini artırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Zeytin ağaçlarında yeni sürgün oluşumu öncesinde ve çiçek oluşumu öncesinde iz element uygulaması ve amino asit uygulaması bitkiyi çok olumlu yönde etkileyecektir. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.